Bu bölümde Woodwork for Inventor yazılımının değişik ortamlarını ve bu ortamlardaki dosya türlerini inceliyor olacağız. Buradan New bölümüne geldiğimizde bakın Get Started paneli altındaki New bölümüne geliyoruz ve buradan açtığımızda bir diyalog penceresi açılmakta ve bu diyalog penceresinde görmüş olduğunuz gibi farklı şablonlar yer almakta. Burada şablonlarımızı birlikte bakalım. Bunlar farklı dosya türlerimiz. Birinci dosya türümüz IPT, yani Inventor ve Part'ın kısaltılmış hallerinden oluşmuş olan bir dosya uzantısı. Bu dosya uzantısı şurada bakın sağ alt köşede görmüş olduğunuz gibi ön izlemesine de baktığımızda 2D eskizlerden, yani iki boyutlu eskizlerden 3 boyutlu katı modeller oluşturduğumuz bölümümüzdür. Bir diğeri standart IAM, yani Inventor ve Assembly'nin birleşimi olan bir dosya türüdür. Bu dosya türünde ise bir önceki bölümde oluşturmuş olduğumuz 3 boyutlu bileşenleri aralarında ilişkiler vererek montajladığımız bölümdür. Bir diğeri ise IDW ile gösterilir. Bu dosya türünde ise teknik resim oluşturma ortamıdır. Teknik resim özelliklerini kullanarak burada kesit alma, ölçülendirme, detay görüntüler gibi birçok özelliği kullanarak imalat resimleri oluşturduğumuz ortamdır. Bir diğeri ise montajlarımızı demontaj ve montaj olarak videolaştırabildiğimiz animasyonlar gerçekleştirdiğimiz bölümümüzdür. Yani biz burada montaj talimatlarını oluşturduğumuz bölümdür. Burada dikkat ederseniz template'lerde English norm dediğimizde inch, metrik dediğimizde ise din ve milimetre olarak iki farklı özellik gelmektedir. ANSI milimetre olarak da buradan bakın incelersek görüyoruz. Biz template bölümünden default ayarları kullanarak başlıyoruz. Standart IPT ile create diyerek bir iki boyutlu eskiz oluşturma özelliğini kullanacağız ve bu ortamımıza geliyoruz.
Görmüş olduğumuz gibi çalışma alanımız ve browser penceremiz geldi ve yine burada farklı olarak şerit menümüz de değişti. Buradan Start 2D Sketch diyerek herhangi bir düzlemde iki boyutlu eskizler oluşturabiliyoruz. Finish Sketch dediğimizde bu ortamdan çıkarak bir başka ortam olan 3 boyutlu katı model oluşturma ortamına geçiş sağlıyoruz ve bu ortamdan da Extrude ve diğer katılama özellikleriyle birlikte katı modellerimizi oluşturmuş oluyoruz. Ve burada bir diğer ortamlarımız daha yer almakta. Bu da Environments paneli altında yer alan bölümümüz. Burada bakın stres analiz bölümü yer almakta. Bu ortamda oluşturmuş olduğumuz parça veya montajları statik anlamda dayanıp dayanmadığını daha tasarım aşamasındayken test edebiliyoruz. Inventor Studio geldiğimizde ise burada render ve animasyonlar oluşturabildiğimiz bir bölümdür. Create Mold Design dediğimizde burası ise bizim plastik enjeksiyon için kalıpları oluşturduğumuz bölümümüzdür. Yine bakın Woodwork Cam vardır ve burada ise yapmış olduğumuz mobilya tasarımlarının proseslerini de burada hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliriz.